Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gören herkesi kendine hayran bırakacak çok özel bir tarifim var. Hem çok doyurucu oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu tarifte patateslerden yararlanacağız. Patatesleri sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten dünyanın bize vermiş olduğu en güzel nimetlerden bir tanesi. Ve de arkadaşlar çok uzun süre doyuruculuk hissi verdiği için sizlerin gerçekten kaliteli, güzel, hem doyurucu hem çok besleyici bu tariften sonra alternatif herhangi bir şey aramanıza gerek kalmayacak. Gerçekten çok doyurucu, tek başına sizlere muhteşem şekilde yetecek olan tarifin hemen hazırlanışına geçmek istiyorum. Bu tarif için şunu da söylemek istiyorum. Ben bu tarifi dört kişi için hazırlıyorum. dört kişi için iki boy patates kullandım. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi küçük, bir tanesi birazcık daha büyük. Özellikle küçük boy olanı ben diyeti olanlar için kullanacağım. Büyük boy olanı normal bir porsiyon olarak da değerlendirilebilir. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar burada yapmamız gereken şey patateslerimizin öncelikle kabuklarını soymak olacak. Bu tarifin gerçekten sunumu tam iftar sofralarına da yakışacak bir sunum. Bir misafiriniz geldiğinde ona da sunabileceğiniz çok güzel bir sunum oluyor. Hem de bunun değişik değişik versiyonlarını yapıp gerçekten bu tarifin tadını istediğiniz gibi çıkartabilirsiniz. Ben şöyle hızlıca e, kenarlarında kalan biliyorsunuz bazı siyah noktacıklar oluyor. Onları da hızlı bir şekilde temizliyorum. Patateslerle ilgili şunu söyleyebilirim. Pek çok insan diyetteyken patates kullanımına karşı birazcık daha mesafeli olabiliyor. Aslında arkadaşlar patatesler tabii ki de içerisinde yüksek miktarda karbonhidrat içeriyor. Fakat karbonhidratı da bizim vücudumuzun, özellikle de beynimizin, sinir hücrelerimizin bunlara ihtiyacı var. Kesinlikle herhangi bir besin grubunu tamamen hayatınızdan çıkartıp yapacağınız şok diyetler e, mutlaka yıllar içerisinde sizlere negatif geri sonuçlar getirecektir. O yüzden ben bütün diyetlerde eşit dağılımlı olmasına çok özen gösteriyorum. Ve sizler de herhangi bir ürünü hayatınızdan direkt çıkartmayın. Bunun yerini herhangi bir başkası gerçekten e, kapsayamayabiliyor ve kapsayamadığı zamanlar e, daha geri dönüşümü zor olan sonuçlar ortaya çıkarabileceği için e, sadece sizlere şunu söyleyebilirim. Porsiyonlarınızı küçültün. Emin olun çok güzel işe yarayacaktır. Ve porsiyonları böyle ufak ufak yavaş yavaş metabolizmanızı, kendinizi, gözünüzü buna alıştıra alıştıra küçülttükten sonra emin olun çok da e, doyurucu hissini zaten hissediyorsunuz. Gözünüz daha başkasına gitmiyor. Öncelikle gözünüzü doyuracak, sonra da midenizi doyuracak ve sizlere gerçekten çok lezzetli bir akşam yemeği hazırlamanızı sağlayacak şahane bir tarif oluyor bu tarif. Şöyle ben hemen Patatesimi kesiyorum. Büyük patatesi keserken birazcık zorlandık. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde. İsteyenler bunu birazcık daha büyük porsiyonla hazırlamak isterlerse büyük boy patatesi tercih edebilirler. Ama benim diyetlerim zaten normal gidiyor diyenler için, yani benim gibi kişiler için ben ufak boy patatesten yararlanacağım. Şöyle hemen hızlıca arkadaşlar bir kaşık yardımıyla bunların içerisine oyuyoruz. Bu tarifin dediğim gibi hazırlanışı da çok eğlenceli, yapması da çok kolay oluyor ve görenleri de gerçekten sunumuyla etkileyici, şahane bir tarife dönüşüyor. Şöyle ben hemen kenarlarından birer santim kalacak şekilde patatesleri hızlı bir şekilde oyuyorum. Burada dileyen arkadaşlarım sebze soyucuları da kullanabilir ama patatesleri arkadaşlar bu şekilde e, kaşık ile oymak gerçekten çok daha pratik oluyor. Ve daha sonra bunların kararmasını önlemek için direkt suyun içerisinde bu e, ayarlamış olduğum, içerisini çıkartmış olduğum parçalar da dahil suyun içerisine atıyorum. Ve daha sonra şimdi sıra büyüklere geldi. Büyükleri de aynı şekilde kaşık yardımıyla oyuyoruz arkadaşlar. Çok basit, çok pratik, çok eğlenceli ve gerçekten hani böyle kimine göre birazcık kumpiri andıran, kimine göre içini daha da değiştirerek hazırlayabileceğiniz çok değişik formlarına dönüştürebileceğiniz şahane bir tarif olacaktır. Ben şöyle hızlıca kenarlarından birer santim olacak şekilde ne kadar ince yaparsanız o kadar daha güzel çıtır çıtır bir patates elde etmiş oluyorsunuz. Patateslerin bir tarafta kararmaması için suda bekletirken ben patatesler için özel bir sos hazırlayacağım. Bunun için de kullanacağım ilk malzeme tabii ki de E vitamini kaynağı zeytinyağı olacak. Zeytinyağı sağlık açısından kullanmamız gereken en önemli yağ asitlerini içeren yağlardan bir tanesi ve tabii ki de metabolizmamı hızlandırmak için hem de tatlandırmak için burada arkadaşlar çeşitli baharat ilavelerim var. Bunlardan birincisi karabiber. Ben karabiberi yoğun seviyorum. Tabii ki de karabibere karşı alerjiniz varsa burada kullanmanızı tavsiye etmem. Şöyle arkadaşlar içerisine hemen biraz da kekik ilave etmek istiyorum. Kekiğin biliyorsunuz hem metabolizmamızı hızlandırma gibi bir özelliği var. Çok yüksek miktarda antioksidan içeriyor. Hem de sizlerin yemeğine lezzet katacaktır. Burada şöyle yarım kaşık kadar da kırmızı toz biber içerisine ilave ediyoruz. Kırmızı toz biber de içerisinde bulunan kapsain ile gerçekten güçlü bir yağ yakıcı denilebilir. Ve şimdi sırada biberiyeden ilave edeceğim. Biberiye ile patatesi bir arada kullanmayanlar için e, kesinlikle önerebileceğim baharatlardan bir tanesi biberiye arkadaşlar. Patates ile birlikte tüketildiğinde hem patatesin daha gevrek, daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak hem de arada yaratmış olduğu lezzete inanamayacaksınız. Şöyle hızlı bir şekilde bir avuç kadar biberiyeyi ben elimle kırdırmaya çalıştım. Biberiyeyi ne kadar fazla koyarsanız o kadar lezzetli, o kadar güzel, o kadar çıtır çıtır ve metabolizmanızı hızlandırıcı bir formül oluyor. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Ve çıtırlığına çıtırlık katmak için içerisine çok azıcık da nar ekşisi ilave ediyorum.
Nar ekşisi hazırlamış olduğunuz patateslerin gerçekten daha güzel, daha lezzetli olmasına yardımcı olacak. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştıralım. Olabildikçe fazla karıştırmak önemli arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok karıştırırsanız baharatların o kadar daha eşit, e, dağılmasını sağlayacağız ve bizim de bu tarifte istediğimiz püf noktalardan bir tanesi tüm baharatların olabildiğince eşit lezzetli her yerine dağılmasını sağlamak. O yüzden şöyle bunu güzelce karıştırdıktan sonra baharat kullanıyorum diye, e, çok fazla tuz kullanmayabilirsiniz. Ama yine de arkadaşlar içerisine tuz ilave etmek isteyenler olabilir. Patatesimizi birazcık daha tatlandırmak adına şöyle az bir şey daha tuz ilave ediyorum ben ve hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum. Olabildiği kadar güzel, e, tuzumu da içerisine karıştırdıktan sonra patateslerimi aldım. Şimdi burada patateslerin her yerine eşit gelebilecek bir şekilde, özellikle de iç kabuğunda çok fazla birikintiler yapmadan olabildiğince eşit olarak arkadaşlar bunları bir fırça yardımıyla şöyle güzelce dağıtıyoruz. Bunların içinde dışında eşit olarak dağılmasını istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişmelerini istiyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar güzel bir şekilde piştikten sonra bunların içerisini çok güzel, çok lezzetli bir tarifle dolduracağız. İsteyenler bunların birazdan içerisine ilave edeceklerimizi, iç harcını ben e, normal bir arkadaşlar dönerden yaptım. Et döner bu tarife çok yakışıyor. Sanki böyle e, kumpir yiyormuş gibi bir hava verirken bir taraftan da çok güzel iskenderimizi bir hava veriyor. O yüzden dileyenler bunu et döneriyle hazırlayabilir. Ya da dileyenler içerisinde ben bazen sadece bunu salata olarak yapıyorum. İçerisine hazırlamış olduğunuz bezelye, e, salatalık turşusu, birazcık havuç ya da sadece kaşar peyniri dolgusuyla bile çok lezzetli olabiliyor. Bunları bu şekilde e, fırına attıktan sonra pişirme aşamasından sonra, çünkü zaten dönerlerimi ben ekstradan bir yerde pişirdim. Onları üzerine sadece ilave etme işlemim var. Sizlere içerisinde kullanacaklarınızı serbest, istediğiniz gibi canınız e, ne şekilde arkadaşlar bunun içerisini doldurmak istiyorsa istediğiniz tarifi tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Ben şu anda bunu akşam yemeğinde ana yemek olarak değerlendireceğim için içerisini et ile doldurmayı tercih ettim. Ama normal zamanlarda da yoğurtlu salatalarla gerçekten çok hoş, mayonezli salatalarla çok lezzetli olacaktır. Onları da bu şekilde arkadaşlar yemeklerinizin yanında bir başlangıç olarak dahi sunabileceğiniz, hem misafirlerinizin gerçekten şık sunumla karşılayacak hem de lezzetine doyum olmayacak bir aperatif olmuş oluyor. Hem de kalorisi gerçekten diğer E, aperatiflerle karşılaştırıldığında yok denecek kadar az olacak. O yüzden ben bu tarifi bu şekilde uygulamayı çok seviyorum. Şöyle her yerine eşit olarak dağıtalım. Püf noktamız içerisinde kesinlikle yağlı bir baz bulundurmayalım. Çok fazla yağ içerisinde olunca maalesef arkadaşlar yumuşamalar olabiliyor. İstediğiniz çıtırlığı yakalayamıyorsunuz.
Zaten şu anki sürme işleminde de pek çok arkadaşımın dikkatini çekmiştir. Görmüş olduğunuz gibi yağ oranı yok denecek kadar az. Daha çok nar ekşisi ve tabii ki de baharatların hakim olduğu yoğun bir e, sos hazırladım ben. Bu sos daha güzel çıtır çıtır pişmesini sağlayacak patateslerimizin. Şimdi ben patatesleri arkadaşlar fırına götüreceğim. Ama götürmeden önce unutmadan hemen şunları da içerisine ilave etmek istiyorum. Patatesleri oyarken içinden çıkan o parçacıkları ben asla arkadaşlar çöpe atmıyorum. Onları da hemen yanlarına boş bulabildiğim yerlere soslayıp koyuyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Fırında patatese kim hayır diyebilir ki? Bu tarifte de ister hemen şimdi kullanın, isterseniz daha sonra kullanın. Ama bunu hazırladığınızda gerçekten bu patateslerin yanında iç patateslerini de birlikte pişirmeyi ihmal etmeyin. Şimdi ben bunları da bulabildiğim boşluklara şöyle aralara yerleştireceğim. Bunlar da hazır fırın pişiyorken e, hepsi birden aradan çıkmış olacak arkadaşlar. Şöyle içerisine düşenleri alalım. Çünkü içerisine patatesle tabii ki de doldurmayacağım. O yüzden şöyle hemen kenarlarına güzel bir şekilde yerleştirmemizi yapalım. Patatesleri de arkadaşlar güzel bir şekilde ayarladıktan sonra görüyorsunuz ben bunların içerisini dönerlerle de doldurdum ve fırından artık çıkarttım. İsteyenler bunları bu şekilde servis edebilecekleri gibi isteyenler üzerine domates sosuyla da servis edebilir. Gerçekten domates sosuyla da çok lezzetli oluyor. Hemen şöyle birkaç damla da domates sosunu üzerine ilave ediyorum. Benim tarifim bugünlük sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Eğer ki henüz daha yeni kanalımla karşılaşıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olmayı, bildirim çanlarınızı aktif hale getirerek bundan sonra paylaşacağım ilk tariflerimden sizler kolaylıkla haberdar olabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şahane hem misafirlik hem sizleri cezbedecek çok doyurucu bir tarif elde etmiş olduk. Hepinize